Canlı bir ormanda, Noah her hayal edilebilecek renkten hayvanlarla karşılaştı. Arkadaşları Emma ve Leo, bu maceraya katılmak için heyecanlıydı. Ağaçlar arasında zıplayan mavi bir tavşan gördüler. Tavşan, onları ormanın derinliklerine doğru yönlendiriyordu gibi görünüyordu. Aniden, bir dalda tüneyen parıldayan yeşil bir kuşa rastladılar. Kuştan yükselen güzel bir melodi, Noah ve arkadaşlarını büyüledi. Emma, kuş gibi uçup dünyayı yukarıdan görmeyi arzuladı. Leo, güneşli bir açıklıkta huzur içinde otlayan mor bir geyik ailesini gösterdi. Karşılaştıkları sıra dışı hayvanları çizmek için defterini çıkardı. Devam ederken, altın balıkların yüzdüğü parıldayan bir gölet keşfettiler. Arkadaşlar, suya çakıllar atarak su yüzeyinde dalgalar oluşturdu. Ma, balıkların renklerinin değerli mücevherler gibi parladığını gözlemledi. Aniden, yaşlı bir kaplumbağa onlara doğru yaklaşıp nazik bir sesle konuştu. Kaplumbağa, eski ağaçlar ve ormanın büyüsü hakkında hikayeler paylaştı. Emma ve Leo, her bilgelik sözünü dikkatle dinleyerek üzerine düşündüler. Güneş batmaya başladığında, orman turuncu ve pembe tonlarında parıldamaya başladı. Ormana geri dönüp maceralarına devam etmek için bir anlaşma yaptılar. Birlikte, doğanın güzelliklerini ve dostluklarını kutladılar.